Merhaba, bu videomuzda sizlerle birlikte 220 voltluk bir dimmer devresi yapacağız. JLCPCB'ye videomuza sponsor olduğu için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. PCB'lerimiz elimize ulaştı. Şöyle PCB'lerimi göstermem gerekirse toplamda 5 adet PCB'm var arkadaşlar. Gayet güzel ve kaliteli olduklarını belirtmem lazım. Şöyle arka tarafını da gösterelim. Yine kanal logomuzu da buraya bastırdık. Şimdi sipariş etme aşamasıyla devam ediyorum. Şu anda JLCPCB'nin internet sitesini görmektesiniz. Burası sitenin ana sayfası. Yine adres satırında da internet sitesinin adres bilgisine yer verdik arkadaşlar. Ben her zamanki gibi Enerji 60 adıyla bir kullanıcı oluşturdum. Kullanıcı adımın üzerine tıklayarak sayfaya geçmesini sağlıyorum. Bu sayfaya buraya tıkladığınızda böyle bir sayfa geliyor. Bunlar benim daha önce verdiğim siparişler arkadaşlar. Hatta projelerin bir kısmını yaptık. Buradaki linke tıklayarak sizi bu sayfaya yönlendirmesini sağlıyorsunuz. Açıklamalar kısmında yer alan Gerber dosyasını bilgisayarınıza indirdikten sonra buradaki linke tıklıyorsunuz. Bakın, indirdiğiniz Gerber dosyasını bu şekilde siteye yüklüyorsunuz. Yapmanız gereken işlem bu kadar basit. Gerber dosyasının yüklenmesini bekliyoruz ve gördüğünüz gibi Gerber dosyamızın ön ve arka yüzü buralarda gözükmekte arkadaşlar. Bu şekilde görüyorsunuz. Yine fiyat bilgisi de hemen ekranın sağ tarafında gözüküyor. Gerber dosyası üzerinden PCB'nin ölçüleri ve yüzey sayısı otomatik olarak ayarlanmıştır. Herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Bakın burada farklı renklerde PCB'ler bastırabilirsiniz. Sarı, kırmızı örnek olsun diye mavi, şu an mavi rengi görüyorsunuz. Ancak ben standart olan üretim süresi kısa olsun diye yeşili seçeceğim. Aşağılarda herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Minimum fiyat çıkacak şekilde yine ayarlanmıştır. Bu noktada arkadaşlar adet sayısını ayarlıyoruz. Minimum 5, maksimum ise 80.000 adet sipariş verebiliyoruz. Buna göre siparişlerinizi oluşturuyorsunuz. Ben şu an 5 adet sipariş vereceğim. Ardından ise bakın şuradaki linke tıklayarak diğer adımları tamamlıyorsunuz ve siparişinizin eline ulaşmasını bekliyorsunuz. PCB'lerimiz elimize ulaştığına göre artık yapmamız gereken tek şey devre elemanlarını yerine yerleştirip projemizi çalıştırmak. Hadi şimdi projemizi tamamlayalım.